Günaydın, günaydın. Herkese günaydın. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben gayet güzel uyandım bugün. Ee, şimdi dışarı çıkacağız. Kahvaltı yapmadan gideceğiz. O yüzden e, bir şeyler hazırlayalım. Sonra çıkacağız. Ha, ondan önce gelin şu peynire bir bakalım. Peynir, peynir, peynire ne oldu? Vallahi tüm suyunu süzmüş gibi görünüyor. Şuradan bir parça alacağım. Peynirden çok anlamam ama az tuzlu bir peynir olmuş. Ama bilemedim. Tadı iyi. Tadında bir sıkıntı yok. Bunu da temizleyeceğiz. Şimdi e, dışarı çıkacağımız için kıyma ve dışarıda yemek yiyeceğimiz için kıyma ve kuşbaşı çıkarmıştım. Onları hazırlayacağız. Onları yapalım. Eşyalarımızı hazırlayalım hep birlikte. Normalde e, soğan, maydanoz, sarımsak da koyuyorum ama bugün koymayacağım. Sadece sadece galeta unu, baharat yeterli gelecek. Aynen. Evet, köftelerimizi hazırladık. Böyle. Zaten az bir şey olacaktı dediğim gibi. <laughs> Kanalıma bunu koymaz mıyım? YouTube'a bunu koymaz mıyım?
Hani çekiyor mu şu an?
Evet.
Charleston acısız.
Aynen. Çok sık yapmayayım değil mi şişleri?
Üç acısız.
Ne yapıyorsun?
Sebze yıkıyorum ya.
Niçin?
Salata, gözlemeli.
He.
Sabahın köründe Allah'ım.
<laughs> Zaman koru. Hazırlıkları tamamladık böyle. Kamera. <laughs> Sen hazırlandın yavrum.
Hazırlandık ya. Allah. Drone'umu alacağım işte.
Saçınızı. Saçınızı aynen drone'umuzu unutma. Güzel bir çekim yapalım. Hem de deneme. Şimdi kendimi hazırlamaya gidiyorum. Görüşürüz. Tatam, ben de hazırım. Şöyle bir e, outfit check yapayım. Haydi gidelim. Eve geri geldim. Izgara yazmışım. Dördüncü kat. Çık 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 bitmiyor da. Hadi gidelim.
Bayağı kuru odun var da buralarda durulmaz.
Tekrardan selam dostlar. Biz buraya daha önce gelmiştik zaten. Bununla ilgili bir vlog paylaşmıştım. O yüzden çok detaylı göstermedim sizlere ama bir şey yaparım böyle, hani ufak bir gezinti çekerim sizin için. Hava bugün çok güzel. Ve insanlar da var. Bayağı kalabalık hafta sonunda olması nedeniyle. Hadi gelin sizi biraz burayı gezdireyim ben.
Şöyle bir küçük bir kitap getirdim. Diğeri biraz kalın olduğu için yanımda taşımak istemediğim için bunu getirdim. Şimdi biraz okuyacağım. Hem de çayım da var. Mis gibi. Haydi biraz okuma yapalım. Doktor Jake Yale ile Bay Hayden'ın tuhaf hikayesi. Bayağı kalabalıktı değil mi?
Çok kalabalık, hala kalabalık.
Bence de hala kalabalık ya.
Kaza oldu, çektin mi?
<laughs> Çekti.
Ne oldu? Sapa, sapa çektim.
Ne oldu, kahve mi vurdun?
Bas.
Neyse bir şey olmaz aşkım. Ben onu sağlam koymuştum.
Çay içtik, muzları, kahve yiyeceğiz, sonra da basak gidelim.
Biraz daha buranın keyfini çıkartabiliriz. Kimse yokken.
Yani yola gideceğiz ya, o yüzden dedim.
Burada bir kuçu kuçu yatıyor. Ay sakin ol. Ben geldim. Mamiş yemiştik ya. Hı. Sıfır köpük kahve. Gerçi bu çikolatalı bir kahve olduğu için köpürmez.
Getirsene şeyi. Tabağı.
Getiriyorum aşkım. Ne haber?
Bu ne? Cordoba reklamı oldu.
<laughs> Aynen. Al aşkım kahvem. Bu da benim kahvem.